Net Social Çağrı Merkezi Yönetim versiyonu bünyesinde toplu mesaj kartları oluşturabilirsiniz. Toplu mesaj kartlarına ulaşmak için menüde toplu mesajlar yazan kısma tıklıyorum. Ardından beni burada bir mesaj kartı paneli karşılıyor. Ben mesaj kartı paneli açıkken buradan yeni toplu mesaj kartını oluşturabilirim. Buradan bir senaryo şeklinde şöyle ifade edelim. Bu aya özel indirim kuponunuz N S iki bin yirmi iki şeklindedir olarak ifade ettiğim bir mesaj kartım olsun. Bunu kaydettiğimi düşünün. Kaydettikten sonra mesaj kartım buraya gelecektir. Ardından benim mesaj kartımı göndereceğim müşterilerin numaralarına ihtiyacım var. Şuradan örnek listeyi indirerek inen listeye tıklıyorum. Ardından şöyle bir örnek açılıyor. A sütununa benim müşterilerimin numarasını tek tek yazıyorum. Bununla beraber müşterilerin numarasını masa üstüme kaydederek buraya listeme isim veriyorum. iki bin yirmi iki kupon listesi şeklinde isimlendirdiğimi düşünün. Ardından kaydettiğim anda burada bir kart oluşturuyor. Buradan numara ekleye tıklamamla beraber bilgisayarıma az önce kaydetmiş olduğum numaraları seçerek kartın üzerine ekliyorum. İstersen bu kartı kaldırabiliyorum. İstersen bu kart üzerinde düzenlemeler yapabiliyorum. Daha sonra yeni mesaj göndermek için devam edenler butonuna tıklıyorum. Yeni mesaj göndere tıklamamla beraber ardından gönderecek olduğum toplu mesaj kartını seçiyorum. Ve buradan da benim hangi listeme gireceğini yapacağım ve buradan da benim hangi listeye göndereceksem o ilgili listenin seçimini yapıyorum. Bu mesajın hangi tarihte ve saat kaçta gitmesini istiyorsam buradan ayarlıyorum. Ardından planlıyorum. Planlamamla beraber otomatik olarak Net Social ilgili tarih ve saat geldiği zaman benim listemde yer alan bütün numaralara seçmiş olduğum WhatsApp hattı üzerinden göndermek istediğim metin mesajını otomatik olarak sizler adına gönderiyor.